Çulha mevkinde gezmeye devam ediyoruz. Benim kö- köyün adı Karaçulha olunca Çulfa beni cezbetti değerli izleyiciler. Ee, bahçe sizin.
Ben
Ee, neler var bahçenizde?
biber, patlıcan, mısır her şey var.
Heh. Yeni fasulye dikmişsiniz.
Hı hı. Güzlük.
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 Peki bunları değerlendirebiliyor musunuz? Kuru diyorsunuz mu? Satıyorsunuz mu?
Yok, kuru diyoruz. Çorumuz çocuğumuz yiyiz birlikte.
Yiyin. Bola döke yiyiniz.
Tabii tabii. Kendimiz için.
Suyunuz gıt amme dım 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 hallediyorsunuz.
Suyumuz, acık, acık bir suyumuz var. Onunla idare ediyoruz. Hı hı. Evet.
E, peki bu köyün kadınları çalışkan mıdır?
Çalışkandır.
Heh.
Çok çalışkandır.
Şöyle ara sıra dolanıp da mısır incirinden, incirden burada meyve de bayağı var. Narından, bademinden, ayvasından, cevizinden, kayısı, şeftalisi hepsi var.
Var var. Var her şeyimiz var. Suyumuz gıt. Suyumuz da tam olsa daha iyi olacaktı.
Tam olsa olacak.
Sulama suyumuz olsa daha iyi olacak, daha güzel olacak.
Evet. Evet.
Baksana o ağaçların ondan sonra o şu şeylerin erezilliğine ona bak kurudu her yer.
Köylüye, çiftçiye sorsan ömür boyu çalıştım der.
Ha. Ya. Ya.
Bunlar ömür boyu doğaldan ölünce de çalışan insanlar.
Çalışıyor. Ya.
Yörük kadınları sütten yoğurt, çökelek peynir yapmayı, nardan nerdek yapmayı, üzümden bekmez yapmayı, Allah ne verdiyse nimetlerden tarhana yapmayı, aşırı yapmayı bilir. Yazlı, kışlı hazırlar, ottan yemek yapmayı bilir. Hep tok olur. Çalışkan olur. Seni bir tanıyalım.
Ben Kuzca Köyü'nden Azime Akkın.
Şimdi incirleri kurutuyorum.
Evet.
Bir ilaç bir şey katıyor mu?
Yok hiçbir şey katmıyoruz. Tamamen doğal.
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 İncirden başka neler yapıyorsun? Reçeli var mı?
Reçel yapıyoruz. Öyle normal meyve olarak yiyoruz kuru olarak.
Goşaf yapıyorsun.
Çerez, çerez olarak ho- hoşaf yapmıyoruz. Ona elmadan, armuttan yapıyoruz.
Peki köyde biberden işte salçasını, konservesini, turşuyu.
Erikten yapıyoruz. Yo biber salçası çok yapmıyoruz da turşu yapıyoruz biz.
Şurada şimdi patlıcanlar var. Gel patlıcanlara geçelim.
Evet.
E, bu patlıcanlar ince uzun ata patlıcanı mı?
Evet ince uzun.
Ata tohumu
Evet bu bölgenin en yaygın patlıcan türlerinden ince patlıcan.
türleri.
Bunları kurutuyoruz.
Bunu
Sonra yoğurtlaması oluyor. Kızartıyoruz.
kışın.
Kışın evet kışlık hazırlıyoruz onları.
Şimdi yazın başı pişenin kışın aşı pişer derler.
Evet doğru.
E, yörükler genelde 6 ay sonra bir sene sonra yiyeceği yemeğe e, tarhanasını, yağını değil mi? Her şeyini hazırlar mı?
Tabii yazdan hazırlaması lazım.
Kışın rahat etmesi için.
Evet aynen öyle. Çünkü her zaman şehre inemedikleri için en az 6 ay yiyecekleri bulunması lazım.
Bulması lazım.
Evet köşelerinde.
E, geçtiğimiz yıllar bir korona geldik. Korona da geldiği gün dedi ki devlet e, sokağa çıkma yasağı var. İnsanlar evlerinde kapandı, aç kaldılar. Ama köylüler 6 aylık yiyecekler hazır olduğu için e, onlar aç kalmadılar.
Evet. Evet kalmadılar. Hep hazırdakileri <laughs> yediler, rahat ettiler.
Evet rahat ettiler.
Bunlar patlıcan kurularımız.
Dolma yapıyorsun.
Evet, yörüklerimiz buna çan der. Biz tabii kurutma diyoruz.
Evet.
Yeni adıyla. Şimdi bunları böyle diziyoruz. Sonra
Araya niye makarnalar koydun?
makarnalar birbirine dokunmasın diye, dokununca erime yapıyorlar. Daha rahat kurusunlar, hava alsınlar diye.
Şimdi kadın kısmısı e, aslında beyni çalışan değil mi?
Evet.
Üreten,
Üreten, zeki insanlar.
zeki insanlar.
Evet.
Köylü kadınları ayakta kalmayı, insanlığı yaşatmayı biliyorlar değil mi?
Evet, biliyorlar.
Evet değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi kadınlar olmasa erkekler aç kalır.
Yolda yollarında kaldım yalnız.